Bakalım başlıyor mu? Peki, merhaba arkadaşlar. Kadıköy Sürücü Kursları yeni sınav alanı ve sınav güzergahı bugün beraber çekeceğiz. Hep beraber yeni sınav alanını ve güzergahı görmüş olacağız. Burası e, tarihi Salıpazarı'nın arka tarafında böyle dere var. Derenin arkası gibi. Yavaş gidelim. E, alan bu ilerisine, yolun ilerisinde başlıyor. Orada bir genişlik başlayacak. Orada L park, paralel park burada yapılacak bu alanda. Yavaş yavaş gidelim. Şöyle alanı böyle geniş geniş sağına doğru böyle gider, giderek böyle görelim buraları. Bak bir sürücü kursu arkadaş duruyor orada arabasıyla. Evet, bu, burası geniş alanda. Burada parklar, parklar için düzenek kurulacak. İyice sağdan git böyle. İleri doğru git. Şöyle şu geniş alanda biraz daha sağa gel. Şimdi arkadaşlar şu geniş alanda L parkları buraya çizmeyi düşünüyoruz tabii ki. Dönelim. Sonra buradan döndükten sonra da yolun karşısında sağ tarafta dönelim buradan artık tam dönüyoruz. Bu alanda şu sağ tarafta da paralel parkları çizeceğiz. Yani park yerleri burada olacak. Şimdi biz tam bir tur yapacağız. Beraber çıkıyoruz. Yani e, parklarımızı yaptık diyelim bu alanda. Parkları yaptıktan sonra hemen sağ tarafımızda arkadaşlar tarihi Salı Pazarı. Arada dere var. Derenin hemen bu tarafındayız. Sol tarafta da Mandarinas var. Mandarinas yeri var. E, yeni bir bina. Peki. Şimdi normal burada dümdüz gidiyorsunuz. O ileride kavşağa geldiğinizde sola döneceksiniz. Gidelim. Biz tam bir tur yapalım ama kaç dakika sürdüğü ona da bakalım beraber. Tabii burada sağ solu parklar olacak ama sınav günü bunların birçoğunu kaldıracaklar. Bu kadar çok park etmeyecekler. Yavaşlayalım. O aradan bir araba geliyor. O gelsin bir. Bekle sen burada. Tamam. Görüyor musun adamlar üzerimize? Tamam. Şimdi şu köy ileri doğru gidiyorsun. Buradan sola sinyal verelim. Sola döneceğiz. Yola çıkarken solu kontrol etmeden sakın çıkma. Devam edelim böyle. Biraz daha gidelim. Tamam, çıktı. Sola. Güzel. Sağdan devam ediyorsun. Dümdüz devam ediyorsun. Orada sağdan çevre yoluna katılım var. Oradan çevre yoluna katılacağız. Ortadaki o kalın çizgi yolu bölünmüş yol yapıyor. Yani yolun sağından gitmelisin. Arkadaşlar dur levhası var. Kesinlikle dur levhasına uyun yani. Burada iyice yavaşlayın, durun. Sola bakın. Sonra sağdan sağdan sağa şeride çıkabiliriz. Tamam, bu şeritten git. Az kadar biraz daha. Çok güzel. Hiç sola çıkmıyorsun ama bu şeritten gidiyorsun. Çünkü biz sağdan Göztepe, Hasanpaşa, Kadıköy istikameti. İyice sağa. Aynaya da bak. Çocuklara dikkat et.
Devam. Yolu ortalayalım. Tek şerit zaten. Dümdüz devam ediyorsun. Şu ileriden yaya geçitleri var tabii. Onlara dikkat et. Şurada sola dönülmez levhası var. Demek soldan araba gelir demek bu. Devam. Ta ileri doğru gidiyorsun. Şu ileriden de sağa döneceğiz. Yine her zaman sinyallerimizi vereceğiz. Her şey sende bitiyor. Biz bakacağız, biz göreceğiz, biz süreceğiz. Öndekilere dikkat edelim. Yine dönüşte yaya geçidi var. Sınavda da her zaman zaten yayalara öncelikle yaya geçitlerindeki geçiş hakkı yayalarındır zaten. Her zaman ona dikkat edeceğim. Bir kavşakta polis varsa polise, ışık varsa ışığa veya yaya geçidinde. Yoksa o zaman ne yapacağız? Yol yayanındır, yaya yol vereceğiz. Devam edelim. Yine bölünmüş yol. Dikkatli git yani mümkün olduğu kadar soluna geçme ama park etmiş araçlar var. Mecburen azıcık soldan gideceksin. Azıcık soldan. Sol tarafımızda İ E T T garajı var. Yani bilesiniz yani neresi burası? İşte solda İ E T T garajının olduğu yer. Sağda Boğaziçi Erkek Öğrenci Yurdu var. Erkek Öğrenci Yurdu'nun solundan bitince sağa döneceğiz. Önceden sinyal vermekte tabii her zaman yarar var. Bakın çevre yolu yazıyor işareti. Yavaş yavaş sağa dön. Akasya'ya giden yol yani. Döndüm, düzeldim, devam ettim. Yine yaya geçidini kontrol edeceğim ve devam edeceğim. Dümdüz devam ediyorum. Nereye? Zaten bu yol e, Hasanpaşa Caddesi. Yani Mandıra şeye doğru gidiyor. Akasya'ya doğru gidiyor. İleride bir kavşak var. Kavşaktan sağa dönüp tekrar sınav başlangıç yol, e, başlangıç alanına dönmüş olacağım. Yollarda yine kasisler var. Onlara dikkat edin. Yaya geçitlerine dikkat edin. Yine sağda Anadolu Lisesi var, ortaokul. Kandilli Koleji var sağda. Bu renkli bina Kandilli Koleji. Yine onun yanında yine bir devlet okulu var, ortaokul var. Kasisleri önceden gör. Yavaşla. Mümkün olduğu kadar fren varsa ayna var. Unutma arkaya bakmaya. Geçtim. Şimdi şu ilerideki ışıklardan mümkün olduğu kadar sağ şeritte durun ki sağa döneceğiz. Yani tersten her zaman biri gelir mi? Gelmese iyi olur. Yeşil yanıyor. Devam edelim bence, değil mi? Yeşil yanıyorsa gidebiliriz. Yavaş yavaş, daha yavaş. Sağa dönerken çok dikkatli ol. Ters yoldan gelen olabilir. Yani bir motor geldi ya, bir tane daha gelir. Gelmese iyi olur tabii ki. Sonra sağa döndüğümüzde hemen zaten sol tarafımızda bu tarihi salı pazarının girişi var. Ee, bir köprü var. Köprüyü geçince sola döneceğiz ve e, Sınav güzergahını yapmış olacağız. Yani eğer çok erken olursa muhtemelen iki kere dönülebilir güzergahta. Yani iki tur atılabilir. Eğer e, zaten trafik varsa, parkları da yaptıysam, zamanım da otuz beş dakikayı doldurduysam, otuz otuz beş dakika, o zaman e, tek turda da yapılabilir ama muhtemelen iki turda olabilir. Yani sabah erken, öğlende falan trafik sıkışırsa iki tur olabilir. Yavaş yavaş yine sağdan sağdan manevra yapan arabalara yol verilir normalde. Devam edelim. Alana kadar girelim, orada duralım. Peki arkadaşlar, yani alanımız burası. Sınav güzergahı da az önce yaptık. Ortalama e, alandan çıkıp e, sınav güzergahına dolanın dönüp geri gelmemiz yedi dakika sürdü. yedi sekiz dakika sürdü. E, gayet güzel, başarılı bir sınav e, güzergahı olmuş. Yani burada da tabii ki de bütün e, yer geçitleri var, kavşaklar var, işte ana yola giriş var, çevre yoluna giriş var. Onun için bu güzergahta çalışmak da gerekiyor. Bütün öğrenciler gelip burada çalışsa iyi olur. Sınavdan önce bu videoyu izlemeyi unutmayınız. Herkese iyi günler. Hoşça kalınız. Görüşmek üzere.